Ki. Ay bot play'inizi sikeyim ama ya. I've been all around the globe, fire to protect your soul. Heroes tonight. Ne oluyor <laughs> anam? Ne oldu ya? Aa, beni dürtmek için şu an elinden geleni yapar o. Ay yeah. Bu öldü. Ananı avradını. Tamam öldü öldü. Nice. Aga. beş yüz K Lee sin moruk. Aga. Ah! Çok kötü oynadım. Çok kötü oynadım. Yeah. Ne alaka amına koyayım ya Rice. Ananı avradını. Bu ne alaka? En sevmediğim olay ya. Of. Çok uyuz oluyorum. Güzel. Abi bilmiyorum bu maç ben biraz fetiş yapacağım gibi duruyor. Üstüme atladı.
Holy shit. Oha be. O nasıl vurdu? Abi yeter. Ne var bu soloda? Abi yeter. Abi Ryze geliyor, Diana geliyor. Hani triggerlanmamak elde değil ya. Lan hı. Hop hadi bakayım. Hadi. Ah! Salak gibi öldüm. It is money of my land. Assassin abi assassin. Direkt assassin itemleri. Siktir git. Ee, güzel. Drake'i de ben alırım abi. Hadi bakayım. Easiest money of my land. Oğlum denk gelmeyecektiler ya. Vallahi bak. Lee sin amına koyayım. Aa göte geldim. Ne? Abi çok kötüyüm ya cidden. Kötüyüm derken yani. Oyun açısından değil. Tek atıyorum ya. Adamlar mal gibi. Ölüyorlar. Of bunun peşinde. Abi bunlar trollü ya. Ay, yılanlık peşindeyim bak şimdi. Öldü. Neyse gidemedim. Ben de basıyorum köyü bekliyorum anasını.
Havalı. Ananı avradını. Abi kimse bir şey yapmıyor ya takımda. Mal gibi oynuyorum anasını satayım. yirmi kill Lee sin. Başlık belli oldu. Başarısın. Oo. Hattı hasara bak. on dört level lan. Ben de on dördüm gerçi. Oğlum çok vuruyorsun sen ya. Ya abi pusmuş inanılmaz ya. on altı level ya. Velet. Cici ya. Aptallar. Ah yok abi gitti. Takım çok trolledi ya. Vay anasını satayım. Lose aldık. <laughs> İnanılmaz ya. Ananı sikeyim ya. Abi. <laughs> Ağlayacağım. İşim yok. Aha. Bak tutturdum şu an. Lan sal beni. Gördün mü? Bak adam sürekli çaldı şerefsiz. Piçliğine giriyor herhalde. Ben bir A P kasayım da evinizinkini görün siz. Bana niye vurdu kule? Kule niye vurdu? Ya abi ama küfür edeceğim şimdi ya.
Abi sokacağım kulesine ya. Harbiden sıçtımın kulesi ya. Ne yapıyor lan bu? Ananı avradını. Aa! Aa! Çok kötü oynadım. Çok kötü oynadım. Çok kötü oynadım. Aşırı kötü oynadım hem de. Yani sıçın ağzıma yani. Cidden. Ana ölmedi. Ya öf. Abi ya kurtuluş yok ki Warwick'ten anasını satayım. Tahm Kench keser onu. Adama dublaj yaptım. Bekleyin. Kırmızı alacağım öyle gideceğim lane'e. Ya abi. Oo kaçamıyorsun ki anasını satayım. Adam herkesten hızlı yürüyor ya. Ezreal'ı bir beş oynuyoruz anasını satayım ya. Headshot. Çüş be kardeşim, bu ne hasar ya. Ya abi inanılmaz ama. Bilerek attım var ya sırf orada diye ya. Ananı s- Birisi yedi havada onu. Ya aynen. A- ya yürü git kardeşim başımdan ya. Şerefsiz köpeğe bak ya. Ananı avradını, ananı avradını. Vallahi çıldıracağım. Yemin ediyorum çıldıracağım ya. Allah Kur'an çarpsın çıldıracağım ya. Bu ne abi? Cart curt cart curt biri çekiyor biri. bin yedi yüz bir vurmuş ya. Ne? Adamı nasıl kestik? Hiç giremem ben oraya bir şey değil mi? Aa, beni anlaşılan Hı. Şerefsizlere bak da. Geber. Uy. Uy. Abi ya. Sağlığınız için su için arkadaşlar. Su, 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 su. Kola mola içmeyin, su için. Uy. Nice damage. Oo. Tek yedi. üç, iki, bir. Ağzıma sıçtılar lane'in anasını satayım. Ay öldüm, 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 öldüm. Üf, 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 üf. Kaç, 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 kaç. Easy os money of my land. Money of my land. Bana fokuslanırken iki defa düşündüm. Bitirme abi. beş, dört, üç, iki, bir. iki, bir. Ah! Ya! <laughs>